Evet, sallanıyoruz. Hala artçılar devam ediyor şu an binada. Ee, what? Şöyle geçin, şöyle al. Buralarda da durmayın. Binaların önünde durmayın, binaların. Binaların önünde. Gaz- Ben gazeteciyim arkadaşım. Hayır, binaların önünde niye duruyorsunuz onu anlamıyorum yani. Hala sallanıyoruz. Yok yok, ufaktan ufaktan sallanıyoruz. Evet, ciddi anlamda sağlam sallandık arkadaşlar yine. Artçılar devam edecek bu şekilde.